Selamlar dostlar, yeni bir Mount and Blade Warband videosuna daha hoş geldiniz. Bu bölüm bildiğiniz gibi ticaret bölümü. Bu bölümde ticaret yapacağız, para kasacağız, biraz gelirimizi iyi seviyelere çıkaracağız. Benim isteğim aslında aylık iki bin üç bin dinar gibi seviyelere çıkmak. Şu an, e, buralarda, bir dakika arkadaşlar. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ufak bir işim çıktı. Şimdi videoda kontrol ettik. En son ticaret yapacaktık. Ee, buradan bir yerden piyasa araştırma falan vardı. Ticari mallara değer biç diye bekleyelim Dihirim'de. Dihirim biliyorsunuz, e, ticaretin merkezi gibi bir yer. Evet. on üç dinar, yirmi dört dinar, otuz yedi dinar, kırk yedi. Burada bir şey yok. Burada güzel bir kar edebileceğimiz hiçbir şey göremedim ben. Ukskal'a gidelim bir de. Görürsek, e, bu bölümde ucuza şeyler almaya çalışacağız. Buralara bakıyorum. Güzel böyle ucuza bir şey bulamadım. Ticari mallara değer biç diyelim. Evet, altı yüzler dinar, e, gelirimiz var şu anda. Evet, altmış yedi dinar. Buradan yağ alıp Ahmerat şehrine satarsan mal başına altmış yedi. Burada da ben güzel bir şey bulamadım. Onun haricinde baharatlar burada istediğim seviyelerde satılmıyor. Suno'yu Rodoklar almış. Bu bölüm ticaret bölümü olduğu için ekstra şeylere bulaşmamaya çalışacağım. Onlar bana bulaşmadığı sürece. Pazara gidip burada da ticari mallara değer biçelim. Güzel böyle bir kar getiren bir şeyler arıyorum ama yok gibi. Burada baharatlar yine aynı seviyelerde. Bizim bir yağmaya ihtiyacımız var. Ee, hazır giderken yağma da atalım. Tamam, ticaret bölümü ama yağma niye atmayalım ki? Burada bu arkadaş var. Bu bizi arkadan arkalayabilir. Ee, Glummar'a gidelim. Hemen burayı yağmalayalım. Ticaret bölümü dedik, biraz da yağma bölümü de oldu. Genel olarak ekonomi bölümü. Evet, buranın adamıyla da kontuyla da aramız gerçekten berbat. Ee, ileride işimiz umarım düşmez kendisine. Tamam. Şunun, şunu yerine tereyağını alsam daha iyi olur. Şunun yerine de hurma alalım. Var mı böyle gereksiz şeyler? Senin yerine şunu alalım. Sen çürüyorsun zaten. Tamam, şu an iyi.
Ama e, biraz çok her yere bir şey sattığımız için piyasalar durgun. Biraz beklememiz gerekiyor. Hatta Sarranitlerin oradan bakmıştık aslında. Orada piyasalar kötüydü. Vayagirlere bakalım biraz da. Vayagirlere pek bakmadık sanırım. Hı. Vayagirlerle aramız iyi bu arada. Pazara gidip burada değer biçelim bakalım ne diyecekler. altmış yedi dinar, elli dinar. Şarap ve kürk alıp Ahmerat ve Verçek. Kürk, kürk Verçek de iyiymiş. Ee, şarap neredeydi? Ahmerat'ta. Hmm. Burada baharatlar ne durumda? sekiz yüzlerde. E ben bunların dokuz yüz bin olanını da görmüştüm. Son olarak arkadaşlar Verçek'e bir gidelim, bir de oranın piyasasına bakalım. Daha sonra artık satışları yapmaya başlayacağız. Yani bütün gün gezmeyeceğiz. Kergit ve Saranit de barış yaptı. Burada tuz çok ucuz gerçekten. seksen yetmiş dinara çok iyi. Burada yine de bir araştırma yap diyelim. Tuzu bakalım nerede satabiliriz. Tuz alıp kuravda satmak mal başına yüz seksen altı dinar. Kurav. Balık alıp ıçamura satmak da altmış yedi. Kurav tereyağı da alabiliriz. Tereyağı, eee, tereyağı ve tuz. Kurav neredeydi? Kurav şurada. Tereyağı ve tuz. Tuzları alıyoruz arkadaşlar. Bunun için tabii ki gereksiz bulduğumuz bir şeyleri satmamız gerekecek. Hmm, ne verebiliriz ya? Baharat da fena değil. Hadi bir tane baharat satsak da çıkmıyor ki şey. Aletleri verelim. Ee, ekmekleri verelim. Ne yapalım? Tamam. Şöyle yaptık. Buradan tuzumuzu alıyoruz. Ve tereyağı da para ediyordu değil mi? Tereyağımız zaten bizim var. Tamam. Kurav'a gidip tuzları satalım bakalım. Sonra da oradan bakalım ne alabiliriz. altı yüz dinarımız da gelmeye devam ediyor. Burada tuzlar iki yüz elli küsür dinar. bin dinar oldu. Oo. Tabi burada satmaya devam edersek değeri düşüyor ama bin dokuz yüz değil de bin beş yüzü buradan aldık. Onun harici burada tereyağı da para ediyordu değil mi? Tereyağı fena değil ama daha iyi yerler vardır. Ee, şimdi de burada araştıralım. Bakalım buradan ne alabiliriz satarak.
Buradan demir alıp Bariye'de satmak mal başına iki yüz on altı. iki yüz on altı. Demir satalım. Zaten elimizde var. Demir aldık. Bariye'deydi değil mi ya? Ben yanlış hatırlamıyorum. Bariye. Oo, çok uzakta. Tamam. Ee, Kudan'a da gidelim. Oradan da dolaşa dolaşa. Arap diyarlarına satacağız bunları belli ki. Burada da mallara değer biçelim. Buradan kürk alıp Bariye'ye satmak e, mal başına iki yüz dinar. Kürk alacağız o zaman. Burada zaten ucuzmuş kürk bu arada. Normalde daha pahalı biliyorum. Bariye'ye satacağız. Yani bu bölümde bayağı Bariye şehrine toptancılık yapıyoruz. Son olarak Reyvadin'e de bakmak istiyorum. Bakmış mıydık hatırlayamadım. Bakmıştık değil mi? Bakmıştık ya. Yine de bakalım bir son tekrar. Buradan kürk alıp Bariye diyor bu da. Ee, Halmar'a son kez bakalım. Halmar taraflarında ne olabilir? Bu arada askerlerimizin morali bir tık düşmeye başladı savaşsızlıktan. Pazara gidip burada da değer biçelim. Buralarda tamam, bir şey yok artık. Bariye'ye gidip e, mallarımızı satalım. Dünyanın öteki ucu gerçekten e, bayağı uzak. Yakıt masrafı var abi. Bu atlar da yani su yakmıyor. Ha, tuzağa düştük. Bunların hepsi bir tuzak için miydi yoksa? Oğlum hayırdır lan sen? Bir kişi değilsiniz herhalde. Bir kişi misiniz gerçekten? E nerede diğer adam? Ha, oradaymış. Göster bakalım hünerlerini. Sen mi daha okçusun ben mi? Şöyle kafandan vuramıyorum ki. Bir okçu becerimizi arttırmadık. O bir tane daha var lan orada. Taş atıyor o da. Oğlum seni kafandan bir vurursam. Ne oldu? Taşın bitti mi? Gel buraya gel. Ulan aklıma şey geldi bu oku görünce. Eskiden Osmanlı modu oynuyordum. Fatih Sultan Mehmet'in oku mu bir şey vardı. O kadar güçlüydü ki. Tamam, burayı hallettik. Pazara girdik. Evet, burada baharat ucuz. Buradan baharat alalım. Demirleri satıyoruz.
Ee, bin üç yüz zaten oradan geldi. Gereksiz bazı şeyleri de satıyorum. Kürk burada para ediyor. O yüzden dört yüz ondan da kürkleri sattık. Hayır, sana vermem onu. Buraya da buradan verdik. Çok güzel kâr ediyoruz. Demir varmış. Şimdi bir kere buradan baharatı kesin alacağız da. Yine de bir ticari malları değermiş diyelim bakalım. Buradan baharat alınca kaç para edecek? Evet, dediği gibi, dediğim gibi baharat alıp Ahmera'da satarsak üç yüz on altı getirisi oluyor. Ahmera'da satalım. Zaten genel olarak baharat para ediyor. Lan Ahmerat da dibinde ha. Tabi bunların fiyatları niye böyle? Oyun hikayesi gereği çok haydut olduğu için yol için sıkıntı oluyor. O yüzden fiyatlar böyle. Onun haricinde sana verebileceğim bir şey yok şu anlık. Buradan da ticari malları değer biçelim. Buradan iplik alıp falan filan yok. Şimdi baharatları eritelim. Durgubad'a bakalım ne durumda. Baharat genelde her zaman para eder. Ee, burada tabii çok güzel fiyatlar göremedim. Şariz'e gidelim. Acaba Rodok'ta fiyatlar nasıldı ya? Aslında Barış'ta olsaydık orayı da satışlar yapabilirdik. Burada fiyatlar çok iç açıcı değil açıkçası. Tuz para ediyor ama tuzları verelim. Şarap verelim. Buradan da bir e, imalathane bir şey alabiliriz aslında. Lonca Başkanı nerede ki buranın? Şöyle bir göz atalım. Burada hayat zormuş. Öyle diyor. Silah tüccarı var. Bir yardıma ihtiyacı olan varsa yardımcı olalım diye soruyorum. Hayat nasıl falan diye. Abi buranın lonca şeyi yok herhalde. Nerede abi bu adam ya? Biz yanlış mı geldik? Yok. İşte bazı modlar bu yüzden yararlı arkadaşlar. <laughs> Neyse. Ee, Dirim'e gidelim.
Diğerimde satmaya başlayalım eşyalarımızı. Gayet iyi oldu. Fena bir alışveriş yapmadık bu arada. Çok kötü değil. sekiz yüzden satalım. Yavaş yavaş eriteceğim. İlla bir yere hepsini satmak zorunda değilim. Güzel fiyatlardan satacağım. O yüzden Nord diyarlarına da akın edelim. Gel bakalım. Sende ne kadardı? sekiz yüz seksen. Gayet hoş. Tir şehrine de gidelim. Toptancı Tomris iş başında. sekiz yüz yetmiş bir burada da. Şunları da yavaştan okutalım arkadaşlar. Çok güzel paralar kazanacağız gibi duruyor. Toplam paramıza bakalım bölüm sonu. Ona göre imalathane falan açarız. Görmek istiyorum. O yüklü parayı göreceğim ya. Canım öyle istiyor şu anda. Şuraya girelim. sekiz yüz seksen. Bira ucuzmuş burada. Normalde ne kadar ediyor bilmiyorum. Ona da bakalım hemen ya. Niye bakmıyoruz ki? Para ediyorsa buradan alıp satalım. Yol üstünde bir yerse. Bira pek bir kar getirmiyormuş. Hmm. Snowy Rodoklar aldı. Svadya yine her zamanki gibi parçalanıyor. Buraya bunu satıyoruz. Bir tane de ham ipek satalım. Hatta iki tane satalım. Ee, başka neresi kaldı ya? Bir de Reyvadin'e gidelim. Moraller düşüyor arkadaşlar. O yüzden artık yavaştan toparlamamız lazım askerleri. Yine tuzağa düştük ya. Abi ben o kadar önemli biri değilim ki şu an. Beni niye bu kadar tuzağa düşürüyorsunuz? Genel haydut musunuz siz? Bak şimdi bak. Yapamadım ya. Of, çok iyi vurdum ama. Güzel. Buradan da şunları ver artık ya, sıkıldım. Sıkıldım artık. Tamam, genel iyi durumdayız ama askerlerimizin moralleri iyi olsun diye ben ekstra bir şeyler alıyorum ve toplam yirmi bir bin dinarla bu bölümü sonlandıracağız. Önce buradan bir imalathane açacağım. Bakalım ne durumda. Başka bir yerden de bir imalathane açacağız. Ee, iki tane imalathane açmış olacağız. Bir daha artık savaşlarımıza vesaire devam edeceğiz. Umarım buranın fiyatları iyidir.
yedi yüz yetmiş dokuz dinar getiriyor. Hiç düşünmüyorum bile, aldım buradan. Kaldı bir tane. on bir bin küsür o da. E, dinar paramız kaldı. Onunla da ufak bir şey de alabiliriz. Şuraya bakalım. Ya abi bu lonca başkanları niye değişik yerlerde diyecektim. Adam karşımdaymış. Evet, buranın kralıyla aramız kötü olduğu için toprak alamıyoruz buradan. Kudan'da deneyeceğim bir de. Kudan'ın e, lorduyla umarım aram kötü değildir. Bir de buraya bakalım. İçimden bir ses buradan da alamayacağız gibi geliyor. Adamın tipi ona benziyor gerçekten. Yok, dediğim gibi buradan da alamıyoruz. Buranın aa, Lord Wuldrat'mış abi. Bu adam bizi hiç sevmiyor. Verçek şehrine bakalım bir de. Giderken bir savaş arayalım ya. Rodok Sarani'de savaş açtı. Şurada bir haydut maydut bir şey yok mu abi? Savaş lazım bize. Şunu yakala. Abim bak, bunlar piyade ve biz atlıyız, tamam mı? Yakalayabilirsin. Bunlara hemen saldırıyoruz arkadaşlar. Of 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 of. İşte bu ya, atlı birliğimizi kurduk ya. Hiç dur demeyeceğim askerlere, direkt saldıracağız. Normalde ticaret bölümü ama e, askerlerin moralleri bayağı düştü. Askerin morali önemli. Şuradaki arkadaşı da bir tane çakalım. Güzel. Tecrübe geldi, güzel. Bir tane kaybımız falan var. O kadar da olur. Oo, çok güzel başlıklar çıktı bu arada. Onları yoldaşlara veririz. Moral kazandılar. Bakın yüksek oldu hemen. Birkaç kargıcı elde ettik. Ee, Verçek'te hemen bir şey arayalım. Alabileceğimiz umarım bir şey vardır. Buranın lorduyla aramız kötüyse artık yani e, yapacak bir şey yok. Bu kale biraz dandik bir kale. Köye benziyor. Bence buradan alabiliriz. Sabah erken diye lonca başkanı yok bu arada. Ben bunu tecrübe etmiş bir insanım, haberiniz olsun. Bakın şimdi orada olacak. O yüzden arıyorsanız benim gibi dikkatli olun o konuda diyecektim. Normalde burada olması gerekmiyor mu? Sanki ben öyle hatırlıyorum.
Nerede abi buranın şeyi ya? Ha, buradaymış ya. Burası da vermiyor arkadaşlar. Yani aramız iyi olan bir şey yok mu? Sargot'a bakacağım en son artık. Kral Ragnar'la aram kötü değildir <laughs> bence. Son bir Sargot'a bakayım. Burada da turnuva varmış. Sargot da öyle pek bir gelişmiş kale değil. Galiba Nordların geneli böyle. Orada bir gemi sahil falan gördüm. Öyle şeyler var mıydı ya oyunda? Kardeşim sen ver artık bize. Evet yani. beş yüz elli dört dinar. Eksi elli altı yüz yetmiş. Daha ucuz fiyatta bir şey var mı diyecektim. Var. Tabakhane iyiymiş buraya. Tabakhane açalım abi buraya o zaman. Buraya tabakhane açtık. Tamam, zaten paramızın büyük çoğunluğu bitti. Zaten yirmişer dakikalarda geldik arkadaşlar. Son bir böyle burada bekleyelim. Burada da bayağı bir turnuvalar var ama şu an girmek istemiyorum. Kavgacı sarhoş var. Sen hayvansın diyelim ona. Şöyle kılıcımızı da sokalım. Şöyle bir S S almak istiyorum. Yok, şöyle gir hana. Şöyle bir S S alalım abi. Tamam. Şimdi yavaştan burada bekleyelim, bir kamp kuralım. Bakalım gelirimiz aşağı yukarı ne kadar olacak? Ee, Umarım arkadaşlar bu bölümde fazla canına sıkılmamıştır ama oyunun geleceği açısından böyle şeyler yapmak gerekiyor. Ekonomiyi kurmak gerekiyor. Ben her zaman on tane on iki tane böyle imalathane kurarım oyunda. Çünkü önemli yani. Şimdi diğer haftayı beklesek e, ne kadar sürecek ki? Bilmiyorum. Artık e, gelirimizi diğer bölümde görürüz o zaman. Daha fazla sizi de bekletmek istemiyorum. Bence fena olmadı. İki tane daha imalathane aldık. İyi şeyler yaptık. Bu bölümlük benden bu kadar. Artık savaşlara ve daha kanlı şeylere devam edeceğiz. Birlik sayımız artıyor. Yavaştan bir kale falan ele geçirebiliriz. Zaten ortalık karışık. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.